Hayırlı yeni yıllar.
Sağ olun. Sizlere de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi yıllar olsun. Hayırlı yıllar olun inşallah.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Evet, geçmiş olsun. Evet, merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Suna Hanım acil uzmanımız.
Evet, öyle mi?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet. Evet, iyi yeni yıllar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Sağ olun, sağ olun başkanım.
Geçmiş olsun. Evet, merhabalar, geçmiş olsun. Evet, merhaba. Geçmiş olsun. Evet, Evet, geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Burası.
Evet.
Balıkesir'imizin ilk bebeği, erkek bebek oldu.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Ailenin ikinci bebeği.
Ay, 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 maşallah.
Bir kızları vardı, bir de oğulları oldu.
Oh, maşallah. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın inşallah.
Allah hayırlı etsin, hayırlı evlat etsin.
Allah.
Amin, amin. Gel bakalım şu işimizi takalım.
Niye zahmet yaptınız?
Estağfurullah. Ha? Yok. Almaya gerek yok ya, orada şey de söyle.
On iki bir geçe. Öyle mi?
Annesini rahatsız etme istersen.
Şuralara.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nerede oturuyorsunuz?
Dinçer Mahallesi.
İlçilerde. Maşallah. Çok güzel. İlçiler Mahallesi de Altı Eylül ilçesinde.
Evet. Evet.
Evet.
Sınırlarımız
Hep bizim ilçedekiler doğum yapmış bugün. Evet.
Orası
Evet. Peki.
İki bebeğimiz daha var.
Allah bahtını açık etsin.
Amin inşallah.
İnşallah. Bakalım.
Şeyimiz.
Hadi bakalım. Maşallah. Evet. Allah uzun ömürler versin. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Anne yavrusu
Evet. Nasıl oluyor mahallesinde maşallah. Bu da bizim Altı Eylül ilçesi.
Evet.
Evet.
Allah razı olsun.
Ee, evet.
Gelmeniz yeter.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah yaşını uzun etsin. Bahtını açık etsin. Geleceğine ak ve aydınlık eylesin inşallah. Peki.
Herkese yararlı bir insan.
Oldu. İnşallah, inşallah. Peki. Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olun. Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizlere de. Güle güle. Güle güle. Biz teşekkür ederiz.
Emekli öğretmen Ali Edepli ile görüşüyoruz. Yanında e, kırk yıl sonra Amerika'dan gelmiş ilkokul öğrencisi var ve yanında da eşi hanımefendi var. E, Ali Hoca'ya önce soyadının öyküsünü bir sormak istiyorum. Hocam buyurun.
Soyadı kanunu çıktığında babam askermiş. Babam askerde olduğu için ailede erkek yok. Herkes soyadını kendine göre alıyor diğer aile, aileler. Sıra bize geldiğinde bizde kimse olmadığı için köylüler diyorlar ki bunlar edebe erkine çok düşkün insanlardır. Onun için bunlara Edepli adını verelim diyorlar. Onun, bu vesileyle nüfus kağıdına bizim Edepli olarak ismimiz kaydolmuş.
Evet.
Ve internete girdiğiniz zaman şu anda Türkiye'de Edepli başka soyadı yok.
Tek soyadına sahipsiniz.
Tek soyadına sahibiz.
Peki, şimdi yanınızda e, Amerika'dan gelmiş, daha doğrusu ilkokuldan sonra hiç görmediğiniz bir öğrenciniz var. Bunun öyküsünü kısaca öğrenelim mi? Kaç yıl oldu bir defa, kaç görüşmeyeli?
Bir hayli oldu, en az kırk yıl.
Hı hı.
Şimdi ben ilkokul öğretmeni olarak bin dokuz yüz altmış üç yılında Çamcı Köyü'nden Edremit'e tayin oldum.
Hı.
O zamanki Alemizade İlkokulu'na yeni bir sınıf açılmış, birinci sınıf. Diğer okullardan birinci sınıfta yıl kaybedenler alınmış. Bu benim öğrencim olanlar da bunlardan da yirmi tane ilave edilmiş. kırk beş kişilik bir sınıf verdiler bana.
Evet.
Bu iki yıllık, üç yıllık birinci sınıfta yıl kaybedenler okulda o kadar yaramazlık yapıyorlar ki diğer öğretmenler zaten bunlara söz geçiremiyor.
İllallah demişler.
İlallah demişler. Ne zaman ben bunlara okuma yazmayı öğrettim, hepsi hizaya girdi.
Hı.
Hepsi hizaya girdi.
Meral Hanım da dahil miydi bunlara?
Meral Hanım yeni kayıtlardandır.
Ha, o uslulardan.
Uslulardan. <laughs> Ve birinci sınıfı Alemizade Okulu'nda okuduk, okuttum ben.
Evet.
İkinci sınıfa geçtiğimizde dokuz Eylül İlkokulu'nun temelleri açıldı ve yapılıyordu. Biz, ben diğer okullardan da sınıflarıyla gelen arkadaşlar oldu. Ben de sınıfımla beraber dokuz Eylül'e geçtim. Ve oradan Meral de dahil, dokuz Eylül mezunudur Meral. Uzun yıllar hem dedesini çok iyi tanırım.
Tanırsınız.
Ahbabımızdı üstelik. Hatırnaz bir insandı dedesi. Meral de oradan kaynaklanıyor zaten şeyi.
Galiba.
<laughs> Meral de oradan kaynaklanıyor. Sonra babasıyla, babası başka bir hanımla evlenmiş.
Hı.
Bunlar babası Ayvacık'ta oturuyor ve Ayvacık ilçesine aldı gitti Meral'i.
Hmm. Dolayısıyla öğrenciniz olmadı artık.
O ha, İlk ilkokul bitirdikten sonra.
Biliyor, evet.
Bitirdikten sonra.
Evet.
İlkokulu bitirdik.
Ortaokula gitmiştim.
Orta
Hocam ben iyi öğrenci miydim?
iyi öğrenciydi.
Çalışkan mıydım?
Çok çalışkan değil ama tembel de değildi.
<laughs> Sor.
Vasat, yani istediğiniz zaman istediğiniz cevabı alabilirsiniz.
Ama
Derslerinde verdiğiniz ödevi yapar.
ama
Ama namütenahi böyle çalışkanlık, bir aktifliği yoktu.
heh, yaramaz mıydım?
Değildi.
Peki ben sorayım. kırk yıl sonra e, öğretmeninizi gördünüz. Hangi duygular içindesiniz?
Ay, şu an çok mutluyum. Anlatmam tabii ki çok güç, çok hislendim. Ee, bana hayat bilgisini ilk veren, okumayı, yazmayı, e, her şeyi öğreten öğretmenimle beraberim. Çok duygulandım, çok hislendim. Ee, öğretmenim değil, babam, atam, her şeyim diyebilirim. Ee, saygı duyduğum. Çok mutlu oldum şu an. Çok çok mutlu oldum. Ee, ben hiç onu tahmin etmiyordum tekrar görebileceğimi. Dolayısıyla e, anlatmak çok zor.
Güzel bir olaya, güzel bir olaya da vesile olduk galiba.
Evet, evet, evet sayenize size de çok teşekkür ederim ayrıca. Evet.
Çekiyorum.
Mühendisiyim. Tarım İl Müdürlüğü'nde Gülten Kahraman Kadın Çiftçilerin eğitiminden sorumluyum. Tarım Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar İl Bakanlığı ve Ziraat Odaları Genel Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ve e, Ziraat Odaları Genel Merkez'in e, aralarında imzalamış olduğu protokol gereği kadın çiftçilerimize e, farklı konularda eğitim verdik.
Yeniden alalım. Yeniden alalım.
İşte beş gün süreyle girişimcilik, liderlik, e, hayvancılıkla ilgili bakım besleme, zoonoz hastalıklar ve farklı e, projeler gösterelim istedik farklı konularda. Solucan gübresi bizim için yeni bir konu. İşte Türkiye için yeni bir konu. E, kadın çiftçilerimiz bunları görsün, bunları tanısın istedim. O yüzden e, buraya getirdik, gezdik, gördük. Gerçekten de memnun olduk. E, çok farklı bir olaydı. E, arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye böyle bir, yani Balıkesir'e böyle bir tesis kazandırdıkları için.
Söyleyeyim. Yani yaklaşık e, bundan iki üç yıl önce e, Kepsut Belediye Başkanımızın da yardımı ve desteğiyle bu alanı ve binayı bize tahsis etti.
Evet.
Ne için tahsis etti? Solucan gübresi üretim tesisi açmak istiyorduk. Değerli ortağım Yaşar arkadaşımla birlikte.
Evet.
E, nihayet e, tesisi açtık. İki yıllık çalışmalarımızın sonucunda e, organik solucan gübremizi üretebildik. Analiz sonuçlarımızı e, iyi olduğunu öğrendik. Ondan sonra da e, organik tescilimizi de aldık bu gübreyle ilgili. Yani diğer standart böyle e, o Doğal gübrelerden farklı olarak organik lisansımızı da aldık.
Evet.
E, ve bunun tanıtımını bugün e, Tarım İl Müdürlüğü yetkilileri, e, tarımla uğraşan hanımefendileri bir araya getirerek yetmiş kadar bayanı e, buraya getirdiler e, ve bu gübremizi tanıtmak üzere buraya getirdiler. E, ve gübremizi biz de onlara tanıtıp e, kendilerini uğurladık. Yani ekim sırasında, dikim sırasında kök gübresi olarak kullanılıyor şu anki gübremiz. İlerleyen zamanlarda bunun sıvı haldeki gübresini, hani damlama sistemine dahil edebileceğimiz gübreyi de üretip piyasaya arz edeceğiz İnşallah. Evet.
Solucan nasıl?
Nihayet solucan gübresi tesisimizin e, ruhsatını ve organik tescilini almış bulunmaktayız. Onurluyuz ve çok gururluyuz. Gördüğünüz gibi sevgili solucanlarımız mesaide. Nasıl abi? Gözüküyor mu?
On numara.